Bugün <coughs> e-futbol oynuyoruz yine. Takımımızda değişen bir şey yok. Oynayalım bakalım. Yanlış yere girdik. İnşallah bu maçı da kaybetmeyiz. Başlayalım. Girelim, bulalım, oynayalım. Üf, telefon. Tamam, anladık. Sağ ol. Maça başladım. Zaten zor buluyor Paris Saint Germain. Arkadan ezan okunuyor. Vallahi kontrol ediyor rakip buldu da. Hadi be oğlum. Önceki video gibi zor buluyor, güçlü buluyor. Önceki video çok yakınlık ya yanmaya. Beraber bitmeye affedersiniz. Yakında. Aşırı aşırı yakında ama kaybettik işte. Bul be, bul be adam. Oh, buldu sonunda. Sonunda buldu, buldu da buldu. Bu ne lan? Tantuni Spor yazıyor sanki orada. Bana mı öyle geldi yoksa? Düşmanımızın takımına bak. Defans kötü kalıyor biraz. <clears throat> Jorge Jesus ama adam. Hani yedekler yine biraz kötü. Bize göre. O kimden? Zura'yı Tandıra mı? Tandır. Başlayalım bakalım. Keylor Navas kalede. Keylor Navas. Keylor Navas. KL Keylor Navas uyuyor yani. Keylor Navas. Gir maça, gir maça. Demba Ba.
Hello everybody and welcome to today's match.
Gidiyoruz maça. Bir dakika. Ben bir şey bakacağım. Tamam. Hadi bakalım başlayalım. Adana Demirspor başlıyor maça. Mbappe. Mbappe. Ve Tanrı çok gol atacak.
Bu arada FIFA'da oynadık. FIFA'da 5-1 yendik yani. O daha iyiydi. 1-0'a göre önceki maç yani önceki videomda. Kalecileri tuttu ya. Zuhal Tanrı. Joaquin. Şans. Alırız Muhammed Salah'tan Moldova'nı. Hayır. Mbappe girdi. Valencia bırakmadı bir sen. Kante. Valencia. Salah'tan da alırız yani Moldova'nı. Mbappe. No Mbappe. No Mbappe. Joaquin. Bu nasıl uzun bir isim. Zuhayt Andrew. Al topu Zuhayt. Zuhayt Andrew. Zuhayt Andrew. Kaybetti. Valencia, Enner Valencia. Kante. Kante yine kullanacak taç atışını Kante, N'Golo Kante. Evet, iyiydi. Zuhayt Andrew. Offside. Offside bayrağı Zuhayt Andrew. Kalktı. Ve nasıl kalkar offside bayrağı bize. Hadi. Rita. Haki. Haki. Zuhayt. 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 N'Golo Kante'ye çarpan topu aldık. Evet. Sokulacağım içeriye ama sokulamıyorum yine. Kante engelliyor bize. Kante. Joaquin. Zuhayt Andrew vuramadı. Maldovan'ı gördü Zuhayt Andrew. Joaquin. Out. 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 Joaquin.
Suayet Andrea koşuyor, koşuyor. Muhammed Salah. Bırakmadı Şalarımız. Suayet. Kardeş oğullarımız. Suayet. Mbappe. Kylian Mbappe. Şalarımız. Hadi aldık. Birsen. Suayet. Ya Zuhait'e niye atıyorsunuz Andrea? Suayet Andrea. Aşılırmaz. 0-0 bitti. İlk yarı birkaç maç oynayacağım. Bir maç oynayacağım. Biraz para toplamam gerek.